Ünlü çift buzları eritti. Yasemin Özilhan ve İzzet Özilhan çifti krizi çözdü. Yasemin Özilhan iki bin on bir yılında İzzet Özilhan ile nikah masasına oturdu. Çiftin bu evlilikten Emine ve Ela adında iki kızları bulunuyor. İddialara göre Yasemin Özilhan Instagram hesabının sayfasından Ezgi Özel'in fotoğraflarını beğenen dokuz yıllık eşini takipten çıkardı. Haberler karşısında sessiz kalmayı tercih eden çiftten Yasemin Özilhan bir süre sonra eşini yeniden takip aldı. Özilhan'ın bu hamlesi kriz kısa sürdü yorumlarına neden oldu. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.